Âdet döneminden önce başlayan lekelenmenin hükmü nedir? Bu esnada ibadet yapılabilir mi? Düzenli adeti olan bir kadının adet dönemi öncesinde gördüğü lekelenmeler adet hükmünde kabul edilir ve o andan itibaren adet günü sona erene kadar adetli sayılır. Dolayısıyla lekelenmelerin olduğu günlerde de namaz kılamaz ve oruç tutamaz. Ancak 10 gün geçtiği halde akıntı devam ediyorsa, 10 günden sonraki akıntılar adet değil özür kanıdır. Akıntısı 10 günden fazla devam eden bir kadın, özür sahibi kimselerin yaptığı şekilde abdest alır ve namazını kılar. Fıkıh kaynaklarında yer alan genel hüküm bu olmakla birlikte, adet döneminden önce görülen lekelenmelerin adet öncesi hormonal değişikliklerden kaynaklandığı bilinir ve doktor kararıyla bunların adet kanaması olmadığı tespit edilirse, adet günleri sabit olan kadınların bu günlerinden önce ve sonra görecekleri renkli akıntılar özür kanı sayılır. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.